Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere güzel sözden bahsedeceğim. Değerli izleyiciler, önce güzel söz dediğimiz zaman hatırımıza Kur'an-ı Kerim gelmesi gerekiyor. Çünkü Cenab-ı Allah bize Kur'an-ı Azimüşşan'ı en güzel söz olarak takdim ediyor. Zümer suresinin on sekizinci ayet-i kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. اَلَّذِينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ هَدَاهُمُ اللّٰهُ ve اُولَٰئِكَ هُمُ الْاَلْبَابِ buyuruyor. Yani ey Muhammed, dinleyip de sözün en güzeline, sözün en güzeline uyan kullarını müjdele. İşte burada sözün en güzelinden kasıt Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Dinleyip de, yani Kur'an-ı Azimüşşan'ı dinleyip de o güzel söze uyan, tabi olan kulları müjdele. İşte Allah'ın doğru yola ilettiği kimseler onlardır. Gerçek akıl sahipleri de onlardır. Yani her ikisini beraber Cenab-ı Allah'ın ifade etmiş olması da burada fevkalade önemli bir şeydir. Ee, Allah'ın doğru yola ilettiği kişiler Kur'an'a tabi olanlardır. Gerçek akıl sahipleri de onlardır. Yani gerçek akıl sahibi, iyi akıl sahibi, iyi düşünen bir akla sahip olmak Kur'an'a uymayı gerektiriyor. Birçok e, ayet-i kerimede bu ikili şeyi bulmak mümkündür. E, yani akıl sahiplerinden bahsedilirken onların e, Kur'an'a uyduklarından bahsedilir. Kur'an'a uymaktan bahsedilirken işte Kur'an'a uyan insanların akıl sahibi insanlar olduklarından Cenab-ı Allah bahsediyor. Ee, yani Kur'an'a uymak için e, iyi bir akla sahip olmak gerekiyor. İyi bir akıl sahibiyseniz Kur'an'a uymanız gerekiyor. Bu iki şey birbirini gerektiren hususlardandır. Biri birisiz olmuyor. Bir defa değerli izleyiciler, ayet-i kerimede de ifade edildiği üzere güzel söz dediğimiz zaman Kur'an-ı Kerim'i hatırlamalıyız. Çünkü o kelam-ı ilahidir, Cenab-ı Allah'ın sözüdür, Allah'tan bize gelmiş olan bir kelamdır. Sözlerin en güzeli odur. O yüzden onun okunmasında sevap vardır, dinlenmesinde sevap vardır, yazılmasında sevap vardır. O yazılan şeyle amel edilmesinde sevap vardır. Tabii ki böyle en güzel olan bir şeyin her tarafı sevapla dolu olur.
Müslümanım demek de güzel sözlerden birisidir. O da Kur'an-ı Azimüşşan'da ifade edilen sözlerden birisidir. Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallahi ve amile saliha ve kâle inneni minel muslimin. Fussilet suresinin otuz üçüncü ayeti. İnsanları Allah'a çağıran, salih amel işleyen ve ben Müslümanlardanım diyenden kimin sözü daha güzeldir? Yani en güzel söz nedir? En güzel söz insanları Allah'a davet etmektir. Ee, en güzel söz e, Kur'an'ı dinleyip ona göre amel yapmaktır. Ve bir de ben Müslümanlardanım demektir. Ben Müslümanlardanım demek en güzel sözdür. Çünkü bu e, hakkı olan imanı ifade ediyor, hakkı olan bağlılığı ifade ediyor ve onun e, haricinde Cenab-ı Allah'ı var ve bir olarak tanımayı ifade ediyor, marifetullah'ı ifade ediyor, ihlası ifade ediyor, samimiyeti ifade ediyor. E, o yüzden ben Müslümanım demek çok e, yüksek anlamlara geliyor, büyük gerçeklerin ifadesi ve sembolü anlamına geliyor. Değerli izleyiciler, aynı zamanda e, güzel söz söylemek Müslümanların bir görevidir, bir vazifesidir. Güzel söz söylemek Müslümanların bir görevi ve bir vazifesidir. Cenab-ı Allah Muhammed Suresinin yirmi birinci ayet-i kerimede, ayet-i kerimesinde kısaca taatun ve kavlun ma'ruf buyuruyor. Yani iman edenlerin vazifesi itaat etmek ve güzel söz söylemektir. İman edenlerin vazifesi, burasını tırnak içerisinde söylüyoruz. Çünkü ayetin siyak ve sibakından e, çıkan anlam budur. İman edenlerin vazifesi taatun, itaat etmektir ve kavlun ma'ruf ve güzel sözdür. Yani güzel söz söylemektir. Yani güzel söz söylenirse sözün olduğunu biz anlarız. Bu bakımdan e, kavlun maruf derken yani Müslümanların güzel söz söylemesi e, oluyor Müslümanların görevi. Evet, bizim Müslümanların işte kavl-ü belada genel bir sorumluluk aldığımız gibi güzel söz söyleme noktasında bu ayet-i kerime gereğince de güzel söz söylemenin bizim vazifelerimiz cümlesinden olduğunu anlamamız gerekiyor. Güzel söz aynı zamanda sadakadır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konuda meşhur bir hadisi var. El kelimetu tayyibe sadaka. Yani güzel söz sadakadır. Değerli izleyiciler, Bizim dinimize göre herhangi bir şeyi yapmak ile o şeye sebep olma arasında çok fazla bir fark yoktur. Ha güzel bir şey yapmışsınız, ha da o güzel şey yapmaya vesile olmuşsunuz. Bazen yapılan şey tek bir şey olabilir ama o aynı şeyden, o aynı amelden, aynı fiilden dolayı birçok insan sevap kazanmış olabilir. Mesela bir fakirin yardıma ihtiyacı var. Şimdi birisi yardım etme gücüne sahip değil. Fakat sadece yardım etmek gücü olan birisine diyor ki e, falan fakirin şöyle bir yardıma ihtiyacı var. Birisi böyle bir şey söyledi. Sadece bu kadar bir şey söyledi. Yardım etme gücüne sahip olan da elini cebine atıyor. Yardımcısını, bir işçisini çağırıyor. Diyor ki bu parayı al falan kişiye ver. O yardımcı da götürüp o parayı veriyor. Şimdi burada falan kişi şöyle bir yardıma muhtaç diyen de aynı sevabı alıyor. O parayı veren de aynı sevabı alıyor. Eğer tabii o parayı doğrudan doğruya verme imkanına sahip değil, ancak aracı vasıtasıyla o para verilebilecekse hemen hemen aracı da aynı sevabı alıyor. Dolayısıyla bir iş yapılıyor ama burada yaklaşık olarak üç kişi aynı sevabı almış oluyor. Bu bakımdan e, güzel söz söylediğimiz takdirde bunun neticesinde eğer insanlar güzel işler yapacaksa sanki o güzel işleri biz yapmışız gibi oluyoruz. O bakımdan e, güzel söz söylemek, hani bazen e, neticesi olmasa bile, yani şimdi biz güzel bir söz söyledik ama netice itibariyle o iyi bir netice vermedi, iyi bir sonuç vermedi. Yine de biz bundan sevap kazanıyoruz. Yani mutlaka onun iyi bir netice vermesi gerekmiyor. Çünkü iyi neticeler böyle e, tek taraflı olarak meydana gelmiyor her zaman. Birkaç kişi e, arka arkaya işte biri tavsiye edecek, biri yapacak, biri aracı olacak. Aynı sevabı hepsi alacak. Aynı sevabı hepsi alacak. Çünkü bazen aracı olmazsa siz o sevabı yapamazsınız. Mesela e, Somali'de kıtlık var. Bir takım yardım kuruluşları yardım topluyorlar, oraya götürüyorlar. Şimdi sizin tek başınıza Somali'deki insanlara yardım ulaştırma imkanınız var mı? Neredeyse yok. Ha, birileri çıkıp efendim işte ben siz yardım ettiğiniz takdirde bu yardımları alır oraya ulaştırırım diyorsa, yani o da başka bir açıdan sizin bu yardımı yapmanıza sebebiyet veriyor. O da bu yardımı yapmış gibi sevap alıyor.
Çünkü sizin o yardımı yapmanıza vesile oluyor. Eğer o, o tür bir aracılık yapmasa e, siz o yardımı yapmayacaksınız. Dolayısıyla güzel sözler ve güzel aracılıklar e, bir takım hayırların ve iyiliklerin yapılmasına vesiledir. Öyle hiçbir vesilelik durumu olmasa bile, bir fiil ortaya bir iyilik, bir hayır, bir güzellik çıkmamış olsa bile insanın vazifesi olması dolayısıyla bir nevi nimete şükür kabilinden güzel söz söylendiği takdirde sanki elhamdülillah demişsiniz, sanki Sübhanallah demişsiniz gibi bir sevap kazanmış olursunuz bundan. Yani çünkü Müslümanın vazifesi itaat etmektir ve güzel söz söylemektir. Hani biz tavsiyemizi yaparız. Biz emir bil maruf yaparız. Biz nehyanil münker yaparız. Biz şu iyidir, şunu yap. Şu kötüdür, bundan çekin, bundan sakın deriz. Ee, bunun bir tesiri olur veya olmaz. Ama güzel söz söylemek bu anlamda kişiye mutlaka sadaka derecesinde sevap getiren bir şeydir. El kelimetü tayyibe sadaka. Güzel söz sadakadır. Değerli izleyiciler, güzel söz gönül alır. Gönül almak için bu güzel sözü de söylemek lazım. Konuyla ilgili e, bir ayet-i kerime var. İsra suresinin yirmi sekizinci ayetinde Cenab-ı Allah mealen şöyle buyuruyor. Eğer Rabbinden umduğun, beklemek durumunda olduğun bir rahmet için onların yüzlerine bakamıyorsan hiç olmazsa kendilerine gönül alıcı bir söz söyle. Şimdi ayet-i kerimeyi mealen böyle okuduğumuz takdirde ne demek istediğini çok fazla anlayamıyoruz. Ama ben nüzul sebebini de e, ifade etmek suretiyle ayetin anlamını daha güzel bir şekilde ortaya koymaya çalışayım. E, sahabilerden bazı kimseler var idi. E, onlara bir nevi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakardı. Yani e, onlar geçimlerini temin etmek için ziraatle uğraşmazlardı, çiftçilikle uğraşmazlardı, herhangi bir iş yapmazlardı. Genellikle bunlar sufe ehli olan insanlardı. Ha, bazılarının da böyle e, işte kırık dökük bir evleri vardı, bir yerlerde kalıyorlardı. Ama yiyeceklerini temin etmek için başka bir şey yapmıyorlardı. Yine sabahtan akşama mescitte bulunuyorlardı. Mesela Suheyb-i Rumi gibi, Bilal-i Habeşi gibi, Mehca gibi ve Habbab gibi bazı yoksul insanlar vardı. Bunlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı yardımlarla geçiniyorlardı.
Ashab-ı kiram yardımları Peygamber Efendimiz'e getirir. Peygamber Efendimiz de onlara dağıtırdı. Ama bazen aradan birkaç gün geçer, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın onlara verecek herhangi bir şeyi olmaz idi. Bu yüzden onların yanlarından geçerken, e, yani onlardan rahatsız olduğundan dolayı değil, bilakis adeta kendisinden rahatsız olduğu için, onlara verecek bir şey olmadığından dolayı yüzünü böyle çevirirdi. Yani tabii onlar da meseleyi anlardı. Yani Peygamber Efendimizin onlara verecek bir şey olmadığından dolayı yüzünü çevirdiğini anlarlardı. Yoksa yani onlara kızmış olduğundan dolayı veya işte çalışmıyor olduklarından dolayı değil. Zaten bir nevi onların görevi mescitte bulunmaktı. Ee, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, bir nevi emirlerini yerine getirmekti. İşte caminin, mescidin işlerine bakmaktı. Özellikle zaten Bilal-i Habeşi Peygamber Efendimizin müezzini idi. Ee, dolayısıyla adeta resmi bir işi bulunuyordu. Ama tabii o zaman böyle insanlara vergi konmamıştı. İhtiyari bir sadaka vardı. Ne getirilirse onunla yetinilir ve o dağıtılır idi. Tabii şurası da var esasen. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın onlara verecek bir şeyi yok iken kendisi e, efendim evine çekildiğinde e, yiyecek şey mi buluyordu? O da bulamıyordu. Yani kendisi onlara bir şey veremiyorsa kendisi de yemiyordu. Hal vaziyet böyleydi. Ee, Onlara yiyecek bir şey veremediğinden dolayı onların yanından geçerken yüzünü diğer tarafa çevirirdi. Ee, Cenab-ı Allah işte bu ayet-i kerimeyi indirdi. Böyle davranmanın çok iyi olmadığını ifade etmek üzere e, bu ayeti indirdi ve ayet-i kerimeyi bir daha okursak Cenab-ı Allah şöyle diyor. Eğer Rabbinden umduğun, yani beklemek durumunda olduğun bir rahmet için onların yüzlerine bakamıyorsan, yani birisi bir yardım getirecek de onlara onu verecek durumda değil isen, hiç olmazsa kendilerine gönül alıcı bir söz söyle. Yani yine de başını başka tarafa çevirme, yüzünü onlara karşı çevir ve onlara güzel bir şeyler söyle. Ve işte bu ayet-i kerimenin inmesinden sonra Peygamber Efendimiz artık ona karşı, onlara karşı yüzlerini dönmeye başladı ve onlara Allah bize de size de bol rızık ihsan etsin der idi. Ya da Allah sizleri mesut ve müferreh kılsın der, der idi. Böyle sözler söylemeye başladı.
E, doğrusu insanlarımızı da şöyle genel olarak dikkate aldığımızda e, hani bazen insanlar birisinden bir iyilik bekler. O insan bir iyilik yapmayabilir, bir yardım yapmayabilir. Ama e, hiç olmazsa o andan güzel bir söz bekliyor insanlar. Güzel bir söz bekliyor. Dolayısıyla işte e, madem yardım yapamıyorum veya yapmıyorum, hiç olmazsa güzel bir söz e, söylemek, o da e, konuşma adabındandır. E, Cenab-ı Allah'ın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a öğrettiği e, adab-ı muaşeret kısmındandır. Bizim de Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olarak böyle davranmamız gerekiyor. Bir hadislerinde de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlardır. Hani bin Yezid rivayet ediyor. Şöyle buyuruyor Peygamber Efendimiz: sen güzel ve hoş konuşmaya, selamı bol vermeye ve yemek yedirmeye devam et. Sen güzel ve hoş konuşmaya, selamı bol vermeye ve yemek yedirmeye devam et. Evet değerli izleyiciler, güzel söz önce Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Eğer güzel sözle muhatap olmak istiyorsak Kur'an-ı Azimüşşan'ı bol bol okumak mecburiyetindeyiz. Sonra Müslüman güzel sözle insanları güzel şeye davet etmek mecburiyetindedir. Bütün Müslümanların emri bil maruf, nehy anil münker gibi insanları iyiliğe davet etmek ve kötülükten de sakındırmak gibi bir vazifesi vardır. Ve bunu yaparken de güzel e, sözlerle bunu yapması gerekiyor. Daha sonra bir insan her ne konuşursa konuşsun, Müslümanın güzel söz söylemesi onun bir vazifesidir. Taatun ve kavlun maruf. Müslümanın vazifesi itaattir ve güzel söz söylemesidir. Dolayısıyla e, söz söylemek mecburiyetinde kaldığı zaman sözü güzel e, söyleyecektir. Diğer taraftan güzel söz söylemenin bir sadaka olduğunu ve ayrıca amelle kardeşimize yardım etmek durumunda kaldığımız zaman bu işi yapamıyorsak ona karşı güzel söz söylemenin de Cenab-ı Allah tarafından önce Peygamber Efendimiz'e öğretilen ve sonra da o vesileyle bize öğretilen bir durum olduğunu, e, Konuşurken daima doğruyu, güzeli güzelce ifade etmeyi hem Cenab-ı Allah'ın hem Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize tavsiye ettiğini unutmamamız gerekiyor. Güzel söz Kur'an'dır. Kur'an'a uymak gayet güzeldir. Kur'an'a uyduğumuz zaman da bütün güzelliklerle birlikte olacağız. O yüzden sizlere de bütün güzelliklerle beraber olmak üzere bütün güzellikler sizlerle birlikte olsun diyoruz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.